Evet Senacığım, kolay gelsin. Bugün bize ne yapıyorsun?
Pişi.
Peki hamuruna neler koydun?
Un, yumurta, kabartma tozu.
Başka?
Bir de un,
Onu, ko- onu söylemiştin. Un, yumurta, kabartma tozu.
yoğurt.
Evet. Hamur mu yaptın böyle bize?
Böyle hamur yapıyoruz. Büyüğü halam yapıyor. Küçüğü Doğa'yla biz yapıyoruz. Bakın bu Doğa.
Tamam. Merhaba Doğa, nasılsın?
İyiyim.
Hadi bakalım, o zaman önce sen başlıyorsun. Nasıl yapıyorsun, bize gösterebilir misin?
Böyle böyle yapıyoruz.
Evet.
Böyle yapıyoruz.
Evet.
Böyle yapıyoruz.
Aferin.
Ve tam şekline yuvarlak gelince arkadaşlar onu e, merdan oklavayla böyle böyle yapıyoruz.
Merdaneyle, oklavayla, oklava. Tamam. Biraz galiba tezgaha un dökmen gerekiyor yere, değil mi?
Tabii ki.
Evet. Şimdi nasıl açıyorsun bakalım görelim oklavayla.
Ben İzmir'de oyuncak oklavamla yaptım arkadaşlar. O yüzden oklava işinde çok iyiyim.
Bu gerçek oklava değil mi? Bir de bunu böyle yapmak gerekiyor. Bir dakika bak, sana bir tüyo vereyim. Şimdi böyle yaptın ya. Dur, aman hamur, aman hamur yapışma. Hah, dur. Hah. Şimdi bir de böyle yaparsan daha kolay olur senin için, değil mi?
Evet. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi büyük.
Ama biraz daha buraya inceltmen gerekiyor.
Biraz daha yapacağım. İnce incelteceğim.
Evet.
Arkadaşlar ve tamamdır. Biraz un koyalım.
Yere, yere sermen lazım.
Tamam.
Şöyle. Heh. Hadi bakalım.
Tamam. Şöyle.
Oo, çok güzel pişmeye hazır oldular. Peki nasıl keseceksin?
Evet.
Bununla mı keseceksin?
Evet.
İstediğin şekilde mi keseceksin?
Evet. Ama hangi şey?
Şeklini yap bakalım, nasıl yapacaksın?
Ama bu şekil çıkarmaz.
Çıkarır. Bak böyle, ama bundan kalp yapamayız.
Kalp yapmak istiyorum.
Böyle keselim. Bir de böyle keselim istersen. Şöyle şöyle de çentik katalım.
Ben üçgen yapmak istiyorum.
Ama yaptık artık, kestik. İkincileri öyle yaparsın. Kes bakalım bunu, üçgen kes.
Bunu üçgen yapacağım arkadaşlar.
Tamam, öbürünü de üçgen kes.
Bu biraz yamuk oldu.
Olsun. O da kare oldu. Daha güzel. Bütün şekilleri yapmış olduk.
Böyle.
Tamam, çok güzel. Tamam. Bunu da istersen ortadan ikiye kesebilirsin.
Ve bu küçük oldu.
Daha güzel olur. Tam lokmalık olur. Şunu kesersen.
Böyle yaptım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi.
Tamam. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Bunları sonra kızartacağız. Ben size kızartmada ben yardım ederim.
Hala anneme de.
Tamam mı?
An hala anneme.
Tamam. Görüşürüz Sena.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.